Merhaba, kendinize sessiz, rahat bir yer bulun. Bir sandalyeye oturabilirsiniz. Alışıksanız bağdaş kurun. Gözlerinizi kapatın, derin nefes alın ve derin nefes verin. Nefesin bedeninde dalgalanıp dolaşmasına nazikçe izin ver. Birkaç derin nefes daha al ve ver. Bu nefeslerin zihnini yavaşlattığını, seni sakinleştirip ana getirdiğini fark edeceksin. Sevgiden doğan şefkat meditasyonu için hazırız. Kalbimizde var olan şefkate doğru dikkatimizi getirelim. Öncelikle gözlerin kapalıyken kendine şu sözcükleri tekrarla. Mutlu olayım, güvende olayım, sağlıklı olayım ve rahat yaşayayım. Sonraki adımımızda sevdiğiniz bir kişiyi gözünüzün önüne getirin ve aynı sözcükleri ona iletelim. Mutlu olsun, güvende olsun, sağlıklı olsun ve rahat yaşasın. Daha sonraki adımda kavgalı olduğumuz birisini gözümüzün önüne getirelim ve aynı sözcükleri ona iletmeyi deneyelim. Sevgi ve şefkat şartlanmamış, koşulsuz bir zihinden gelir. Mutlu olsun, sağlıklı olsun, güvende olsun ve rahat yaşasın. Son adımda ise nötr olduğunuz birisini, iyi veya kötü bir duygu atfetmediğiniz birini gözünüzün önüne getirin. Aynı sözcükleri onun içinde tekrar edelim. Mutlu olsun, güvende olsun, sağlıklı olsun ve rahat yaşasın. Derin bir nefes alın ve derin bir nefes verin. Tüm bir evrendeki varlıklar mutluluğa ve mutluluk kaynaklarına sahip olsunlar. Kalbinizde var olan şefkate tekrar yönelin. Nefesinizle ve kalp bölgesinden yayılan enerjiyle bir süre gözler kapalı oturmaya devam edin.